Merhaba. Ee, bugün de Scalica Boya'nın epoksi sıvı cam, yani epoksi şeffaf reçinesini kullanarak yeni bir masa tasarımı yapacağız. Masa demeyelim de yuvarlak sehpa üstü tasarımı yapacağız. Bunun için yine Scalica'nın üçe iki karışım oranı olan epoksi sıvı cam şeffaf reçinesi kalıp olarak her yerde bulabileceğiniz basit bir leğen kullanacağız. Leğenin zeminine dökme işlemimizi yapıp oradan yuvarlak şekilde çıkartacağız.
Bir önceki videolarımızda
Ahşap kullanmıştık. Bu videomuzda epoksinin içerisine bu doğal taşları kullanacağız. Bunları sahil kenarlarından, dere yatakları, dere yataklarından toplayabileceğiniz taşlardır. Gördüğünüz gibi topladığımız taşları kalıbımızın dibine yaydırdık. Aralarına hafiften kum sepeledik. Döküm için işlemlerimizi hazırladık. Şimdi karışımımızı hazırlayıp direkt üzerine dökümümüzü yapacağız. Şimdi dökme işlemini yapıyoruz. Yetmezse üzerine ilave yapacağız. Evet. Ee, gördüğünüz gibi alevle yüzeydeki baloncukları patlatıyoruz. Evet. Malzememiz dondu. Şimdi kalıptan çıkarma işlemini yapacağız. Plastik olduğu için plastiğe malzememiz yapışmaz. Gördüğünüz gibi hafif kenarlarda bastırdığımızda şimdi ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi kalıptan malzememizi çıkarmış olduk. Arka yüzey de bu şekilde. Evet. Sehpamızın son halini görüyorsunuz. Üst tarafa pasta cila polisaj da attık. Ayakları monte ettik. Ürünümüzün son hali bu. Scalica epoksi reçine ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar. Scalica boyanın epoksi şeffaf reçinesini kullanarak silindirik bir kaba döküm yaptık. Bir şişe kullandık. Ee, şimdi bunu tornada işlemeyi deneyeceğiz. Yüzey işlemi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız.
Neydi? Bundan alacağız. Tam kontrol edenlere gerek yok. Diş çekecek, diş çekecek kadar yeter. Güzel güzel abi. Önemli değil. Şey yapalım. Elini buraya getirme ki. Ne malzemesi abi?
Tornada bu parçamızı işlemiştik. Gördüğünüz gibi tornada işleniyor. İçine vida takılabiliyor. Saç vidasıyla delik delinilebiliyor. Bunu mekanik olarak tornada işlenebileceğini sizlere göstermek için Scalica'nın epoksi şeffaf reçinesiyle bu ürünümüzü yaptık. Bunu bir şişenin içerisine döktük. Bir kalıp halinde çıkardık. Tornaya bağladık. Tornada işlenebilirliğini size gösterdik. Gördüğünüz gibi şurada mat alanlar kaldı. Şimdi oraya şeffaf reçine uygulayarak matlığı gidereceğiz. Yine üçe iki oranında şeffaf reçinemizi hazırladık. Biz elle uygulama yapıyoruz ama siz fırçayla, ruloyla uygulamanızı yapabilirsiniz. Çok ince bir tabaka süreceğiz. Gördüğünüz gibi malzeme eski şeffaflığına geldi. Şuradaki fazlalıkları isterseniz bezlerle temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerindeki fazla reçineyi de bezle sildik. Bezle sildiğimizdeki son hali bu. yirmi dört saat sonra kuruduktan sonra artık parçanız şeffaf bir malzeme olarak kullanacaksınız. Evet, malzemenin dayanıklılığıyla ilgili çekmiş olduğumuz videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz.